Uçuşa hazırız.
Bismillahirrahmanirrahim. Gençler biraz tam gaz vereceğim.
Bu amına koyayım, ben atamıyorum.
Şimdi geri gelin gençler.
Sakın dalmasına izin verme.
Yok şimdi bak. Bak sol iyi istiyor. Solu veriyorum. Sağ klima düzelttim. Tamam mı? Evet.
Gözüm şaşıyor ya.
Bu tek mümkün.
Evet.
Abi bu e, şu anda bak. Burası speed'i bak. Bunun bak şuralar olabilir bak.
Oh ya.
Bak şimdi döndüreceğim.
Çevir.
Şey istemiyorsa, gaz istemiyorsa evet %50 gazla bu. Çok rahatlıkla uçabiliyor.
İyi uçuruyorsun lan abi. Ben hiçbir şey görmüyorum var ya yarasa gibi.
Senin gözün görmüyor.
Abi şimdi bir gaz vereyim. Vereyim mi?
Ver.
Motor açısı da motor açısı biraz aşağı bakacak. Bak gaz verince yukarıya çık.
Aynen yukarı kalk.
Tamam mı? Motor açısını düzeltmen lazım.
Tamam. Tamam.
Evet. Şimdi tam gaz gidiyoruz. Ama kanatlar çok dayanmaz gibi geliyor bana.
Evet onun için tonu atma.
Kanat, bak kanatlar nasıl esniyor görüyor musun?
Ya, EPP abi.
Ama bunun stol, stolu bayağı yavaş bak ben sana söyleyeyim. Bu kuş gibi gelir. Bak şu rüzgara karşı geleyim.
Bir şöyle tatlı tatlı yanaş bakalım.
Bir, ben tutamam mı abi?
Yok yok gerek yok. yok. Şeye bakacağım.
Teşekkür ederiz.
Gençler rüzgara
Ne demek
Elinize sağlık.
karşı bak ne kadar yavaş
Evet.
Nerede bizim gidaramız?
uçtuğunu göreceksiniz şimdi bak.
Abi yüksel istersen bir yavaşlat şey.
Bak gördün mü? Bak. Bak görüyor musun?
Baba niye dik çekiyorsun?
Bak hızını görüyor musun hızını?
Yatay çeksene baba. İşe yarar.
Bu hızla bile uçabilir bu. Yani çok yavaş inebiliriz anlamına geliyor bu.
Güzel uçuyor değil mi?
Yani kuş gibi abi. Kanatlar sadece çok esniyor.
Evet güzel uç.
Bak hız- tam gazına bakalım. Abi bunu 6S'e çevireceğiz. 6S bir de kanatları şey yapacağım.
Gövdesi zaten burnunu uzatacağım 6-7 santim.
Bir de pervane piçi, piçi fazla. Şöyle reklam uçuşu yapalım biraz.
Bernardin'in piçimi fazla.
Şöyle şeyden geçelim.
Yakın mı geçiyor?
Ha.
Hadi bir çekin bakalım arkadaşlar.
Ne? Kalkacak mı abi?
Lan dikkat et.
Oradan geliyor.
Kanat çırpıyor Melih.
Kanatları kırılacak gibi abi.
Cihaza güvendi şu an. O yüzden.
Evet.
He?
Güzel uçuyor güvenli.
Şey yapmaz yani.
Şimdi iniyormuş gibi yapalım. Stopuna bakalım. Gazı kapattım.
Kapattın mı?
Evet.